Bir kasırga vurduğunda ya da e, bir ekonomi çöktüğünde aklımıza ilk gelen yardım ve yeniden inşa oluyor, değil mi? Ama ya işin başka bir boyutu varsa?
Nasıl yani?
Yani ya bazıları için bu kaos, e, normalde belki de asla kabul etmeyeceğiniz köklü değişimleri dayatmak için bir fırsatsa. İşte bugün sizin için incelediğimiz kaynaklar, Naomi Klein'in çalışmaları tam da bu hani biraz rahatsız edici fikri, yani şok doktrini teorisini ele alıyor.
Hmm.
Bakalım bu büyük kriz anlarının perde arkasında neler dönüyor olabilir? Şöyle bir yakından bakalım istedik.
Evet, evet, gerçekten ilginç bir bakış açısı bu. Yani kaynaklar temelde şunu söylüyor. Tıpkı bireysel travmaların insanları e, daha savunmasız bırakması gibi büyük toplumsal şoklar da işte savaşlar, felaketler, ekonomik krizler toplumları adeta sersemletiyor.
Sersemletiyor, evet.
Ve normalde hani direnecekleri bazı politikalara karşı daha açık hale getirebiliyor. Hatta şeyden bir analoji kuruyorlar. Bireysel hafızayı silmeye yönelik bazı deneylerden.
Şu meşhur C I A projesi mi, M K Ultra gibi?
Aynen aynen o. Hani elliler altmışlar zihin kontrolü falan. İşte oradan yola çıkarak diyorlar ki acaba benzer bir sıfırlama, sonra da yeni bir sistemi yeniden yükleme mantığı e, toplumsal düzeyde de işliyor olabilir mi?
Bu yeniden yükleme fikrinin kökeni olarak da kaynaklar hep ekonomist Milton Friedman'ı gösteriyor. Friedman'ın tezi şuymuş galiba: devletin küçülmesi, özelleştirmeler, işte sosyal harcamaların kesilmesi gibi radikal serbest piyasa politikaları.
Evet.
Ancak büyük krizler sayesinde, yani halkın dikkati dağılmışken, direnci kırılmışken hızlıca uygulanabilir. Hatta onun fikirlerini yayan bir grup ekonomistten, Chicago çocuklarından da bahsediliyor.
Evet, aynen öyle. Teori bu. Yani kriz bir fırsat penceresi yaratıyor bu görüşe göre. Uygulamadaki örnekler de e, oldukça çarpıcı aslında kaynaklarda verilen.
Mesela?
Mesela bin dokuz yüz yetmiş üç Şili darbesi, Pinochet rejimi darbeden hemen sonra Friedman danışmanlarıyla birlikte ekonomiyi hızla, yani çok hızla serbest piyasa modeline geçiriyor.
O kargaşa içinde yani.
Tam o kargaşa içinde kamu varlıkları satılıyor, sosyal programlar kesiliyor, sendikaların gücü azaltılıyor. Yani kaynaklara göre askeri bir şok doğrudan ekonomik bir dönüşümü dayatmak için kullanılmış oluyor.
Anladım. Ve galiba bu sadece askeri darbelerle de sınırlı değil, değil mi? Doğal afetler bile.
Maalesef evet, o da var.
Mesela iki bin beşteki Katrina kasırgası sonrası New Orleans'ta devlet okullarının çoğu kapatılıyor, yerlerine özel kar amaçlı okullar teşvik ediliyor.
Bu da düşündürüyor insanı. Yani doğal bir trajedi bile kamu hizmetlerini piyasalaştırmak için bir araç olabilir mi?
Hı hı.
Ya da şey vardı, iki bin dört tsunamisinden sonra Sri Lanka'da e, zarar gören kıyı şeridi yerel balıkçılar yerine turizm yatırımcılarına açılmış. Bu da bir örnek.
Evet, evet. Bu örnekler teorinin farklı kriz türlerine nasıl hani uyarlandığını gösteriyor gibi. iki bin üç Irak işgali de belgelerde altı çizilen belki de en e, kapsamlı örneklerden biri.
Irak işgali, evet.
İşgal sonrası o kaos ortamında ülkenin devlet yapısı dağıtılırken ekonomi çok hızlı bir şekilde yabancı şirketlere açılıyor. Petrol yasaları mesela uluslararası yatırımcıların lehine yeniden düzenleniyor.
Yani resmen bir
İncelenen çalışmalarda bu süreç neredeyse ülkenin kaynaklarının ve ekonomisinin sistematik olarak özel şirketlere devredildiği bir şirketleşme operasyonu olarak tanımlanıyor. Oldukça ağır bir ifade aslında.
Peki bu mekanizma sadece geçmişte mi kaldı yoksa e, daha yakın zamanlarda da izlerini görüyor muyuz? Kaynaklar tam da bu noktada Covid on dokuz pandemisine geliyor.
Evet.
Ve bunu ekran yeni düzeni, İngilizcesiyle Screen New Deal diye adlandırılan yeni bir şok evresi olarak tanımlıyorlar.
Aynen öyle. İddia şu, sağlık krizi bahanesiyle e, hayatlarımız çok hızlı bir şekilde dijital platformlara kaydı. Bu süreçte dijital gözetim arttı, online eğitim, uzaktan çalışma, işte bu tıkla çalış dediğimiz platform ekonomisi falan normalleşti.
Evet, hepimizin deneyimlediği şeyler.
Tabii. Ve teknoloji devleri bu krizden muazzam bir güç ve kârla çıkarken kaynaklar toplumsal eşitsizliklerin daha da derinleştiğini vurguluyor. Yani pandemi şoku teknolojinin hayatımızdaki yerini ve belki de kontrolünü e, kökten değiştiren bir dönüşümü acayip hızlandırdı diyorlar.
Oldukça düşündürücü gerçekten. Yani özetlersek ele aldığımız kaynaklar şok doktrinini şöyle tanımlıyor. Krizleri kullanarak, hatta belki yaratarak toplumların direncini kırmak ve normalde e, kabul görmeyecek radikal serbest piyasa politikalarını dayatmak için kullanılan bir strateji.
Evet, temel iddia bu. İster darbe olsun, ister savaş, ister doğal felaket, ister ekonomik çöküş, fark etmiyor. Amaç hep aynı gibi görünüyor bu bakış açısına göre. Kamu alanını daraltmak, piyasanın kontrolünü genişletmek.
Bu da akla kaynaklarda geçen o ilginç benzetmeyi getiriyor.
Fare çuvalı teorisi mi?
Evet evet o. Bir çiftçiye çuvaldaki fareleri sürekli sallayarak dikkatlerini dağıtıyormuş, böylece organize olup çuvalı kemirmelerini engelliyormuş.
Hmm.
Bu size şunu düşündürüyor olabilir belki de. Acaba toplumlar da sürekli yeni krizlerle, yeni korkularla meşgul edilerek e, asıl olup biteni sorgulamaktan, temel sorunlara odaklanmaktan alıkonuluyor olabilir mi? İşte üzerine biraz kafa yormaya değer bir soruyla sizi baş başa bırakalım diyoruz.